Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları vizyona girdi ve geç de olsa incelemesini atmak istedik. Spoilersız bir şekilde hızlıca üstünden geçelim.
Filmin kötü yanlarına geçmeden hızlıca iyi şeylerden bahsedelim istiyorum. Çünkü üzgünüm ama çok fazla yok. Film prodüksiyon dizaynı, kostümler, ışıklandırma ve müzikler konusunda son derece rafine bir sunuma sahip. Hiçbiri en iyisi değil fakat sektörün üstüne doğru oynuyor.
Oyunculukların genel hatlarıyla iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Açık ara en iyi performansı Dumbledore rolünde Jude Law gerçekleştirmiş. Bir önceki filmde eline fazla materyal verilmese de bu film inanılmaz bir iş çıkarmış. Klasik Fantastik Canavarlar ekibimizin hepsinin de çok çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca yeni karakterlerden en sevdiğimiz kişiden bahsedelim. Jessica Williams'ın oynadığı Eulalie. Kendisi komik, sakin ve filmde izlemesi en eğlenceli kişiydi. Yaptığı büyüler bile diğerlerine göre daha havalı ve ciddi bir büyücü gibi hissettiriyordu. Ezra Miller'ın Credence'ından da bahsetmek lazım. İlk iki filmin amaç karakterlerinden olsa da bu film neredeyse hiçbir işi yok. Ezra Miller'ın yakın zamanlardaki olaylarını da düşünürsek bu karakteri bir daha göremeyebiliriz. Ya da Johnny gibi yeni bir oyuncu seçilir. Bizim favori karakterlerimiz yine klasik dörtlümüz oldu. Fakat Tina'nın sahneleri yok gibi bir şeydi. Ayrıca Newt artık serinin ana karakteri bile değil. Bu başlığı Dumbledore alıyor.
Filmin bazı yerlerde ya oğlum niye hiçbir şey olmuyor dedirtse de asla sizi sıkmayan bir yapısı var. Dumbledore'un sırları kendi materyalini iyi bir şekilde manipüle ederek sıkmadan sunuyor.
İyi şeylerden bahsettiysek ikinci filmden sonraki en büyük değişikliğe ve genel olarak insanların en merak ettiği kişiye bakalım. Mads Mikkelsen'ın Grindelwald karakteri. Bildiğimiz gibi Johnny Depp'e yapılan haksız suçlamalar yüzünden rolünden ayrılması istenmişti. Bu saf yetenekli adamın cuk diye oturduğu rolünden ayrılmasına üzülsek de Mads inanılmaz bir oyuncu. Johnny'ye kıyasla Grindelwald'u inanılmaz sakin ve kontrollü oynuyor. Bu bazı seyircilere göre daha iyi olsa da bize göre Grindelwald'u daha az ekspresif ve sıkıcı hale getirdi.
Johnny'nin Geralt'ı ikinci filmde bulunduğu her sahneyi çalıp dikkati kendi üstünde toplarken Mads ne yazık ki bunu tam başaramıyor. Hareketleri, konuşma şekli tamamıyla klişeleşmiş Hollywood düşmanı gibi geldi bize. Yine de performansın kötü olmadığını söylemek lazım. Mads ona verilen materyal ile en iyisini yapmış. İleriki filmlerde tabii eğer gelirse daha da iyisini görebiliriz.
Ayrıca filmin final sahnesini son derece sevdiğimizi söylememiz lazım. Final savaşı değil, final sahnesi. Bayılsak da neden 3 filmdir sadece bunları izlemedik diye bir sitem ettik açıkçası. Peki neden? Bu kadar iyi yön saydıktan sonra neden bu başlığı atmışız?
Dostlar, Fantastik Canavarlar 3 kesinlikle ve kesinlikle ikinci filmine kıyasla çok daha iyi bir film. Kurgusu, sahne işleyişi, diyalog akışı daha gerçekçi ve çok daha sinematik. İkinci filmin kendi üstünden atamadığı o amatör havasını bu filmde seri üstünden atmayı başarmış.
Fakat biz hala serinin gitgide daha sıkıcı filmler çektiği görüşündeyiz. İkinci film kurgu, hikaye ve işleniş olarak kötü, bazı yerlerde direkt dandik olsa da karakterleri, dünyası ve etkileşimleri gibi sebeplerden dolayı izlemesi daha eğlenceli bir filmdi bizce.
O filmde şu isimlerini bile hatırlamadığın berbat karakterler olsa da ana dörtlümüzün eğlenceli macerası, Harry Potter evrenindeki en iyi çift olan Newt ve Tina'nın kimyası ve tabii ki Johnny Depp'in muazzam Grindelwald'u yüzünden biz daha kötü olduğunu düşünsek de Fantastic 2, 3. filmine kıyasla daha eğlenceliydi.
Fantastik Canavarlar serisi bize baştan sona harcanan bir potansiyel gibi geliyor artık. İlk film gibi muazzam bir başlangıç yapıp bu noktaya gelmeleri sadece üzücü ve hayal kırıcı. Sadece ana dörtlümüzün fantastik canavarlar avladığı bir seri yerine ne anlattığı pek belli olmayan nostalji yemi odaksız bir seriye dönüştü ne yazık ki.
Umarız ki buradan sonra büyücülük dünyasından daha iyi yapımlar izleyebiliriz. Fakat bu J.K. Rowling işe dahil olduğu sürece zor gibi görünüyor. Ayrıca lütfen Yusuf Kama'yı artık filmlere koymayın abi. Bu adamdan ne istiyorsunuz?
Bu şekilde dostlar, siz filmi beğendiniz mi? Gelin yorumlara biraz Harry Potter konuşalım. Abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere.